Hocam, bir izin verir misin? Hesap inceleme yapıyoruz.
Mustafa'nın değil mi?
Yo, Mustafa bunu ben 5 günlük boyunca rank kasacağım için ben girdim hesaba. O yüzden yoksa 5 gün sonra o geri gelecek.
Mustafa ne oluyorsunuz?
Ya bir tanıdığım. O yüzden. Birçok hesabına rank kastım ya.
Mustafa benim kuzenim mi?
Tamam, sıkıntı yok. Biliyor zaten hesapta olduğumu.
Tamam.
Neyse ben şu Tamam, ben bu videoyu hesaba katacağım.
Tamam o zaman.
Eğer istiyorsan burayı kesim. YouTube'a katarken. İstiyorsan burayı kesim.
İyi.
İstiyorsan emoji yapmaya devam et.
Konuşma.
İstiyorsan.
Emoji fazla ki bende.
Yap yap. Millet zaten klana milana sokmaya çalışıyor.
Ben.
Böyle bir hesap inceleme yapayım da. Bakalım neler varmış. Oo, Dragon Ball varmış bunda. Çekmiyor ya. Hı. Evet. Medium kaskımız var. Buz kaskımız var. Bir de Royal Pass'tan verdiği var. Şapkalar geçecek zaten, buraya gereksiz. Öyle. Bir izin vermiyorlar ya. Evet, buyurun. Ne şu şey Sakura. Neyse ben şunu takayım üstüme. Firavun neredeydi lan? Yerini unuttum Firavun'un. Ha, şurada. Şöyle bir ünvanlarımıza bakalım. Bakın bu benim kendi hesabımdır. Bu arkadaşlar bu benim, bir dakika yüklesin. Bu benim kendi hesabım. Bir dakika yüklenirse. Evet, bakın arkadaşlar, bu benim kendi hesabım. Şöyle size ID'sini de vereyim. Şöyle.
Böyle arkadaşlar. Ben aslında taçtım, Avrupa'ya çektiğim için böyle oldu. Bu yüzden oldu arkadaşlar. Bu sıkıntı yaptı. Yani o sıkıntı olabilirdi. Arkadaşlar şöyle. Çok emojimiz yok ya. Bakalım başka nelerimiz varmış. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Paraşütlerimiz de güzel bir paraşütümüz var. Bakalım. Nihai bir şeyler var mı? Nihaimiz yok gibi. Uçağımızda güzel bir şeyler var. Var arkadaşlar. Arka planımız olabilirdi aslında. Evet, bakalım başka bir şey yokmuş. Arkadaşlar ben bir tane bir şey merak ettim. O vardı sanırsam. Hani yok gibi, var gibi. Arkadaşlar paraşütümüz insin. O sırada silahlara falan bakalım biz. Evet. Evet, şöyle birkaç tane nihayemiz falan var. Evet, böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Bakın şöyle emojiler. Bakın size olanları da göstereyim hemen şuradan. Bir dakika. Şuradan. Mevcut diyelim. Gördüğünüz gibi birçok silah var ya arkadaşlar. Birçok silah var. 13 tane silahımız var. Yani hesabı incelenecek çok bir şey kalmadı. Hesap güzel, iyi. İyi ya, kötü değil. Hesap kötü değil. Ha, eğer arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Pardon, pardon, pardon. Yanlışlıkla buraya geldim arkadaşlar. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar size bir kombin tavsiyesi. Üstünüze bunu giyin. Altınızda da bunu giyin. Ayakkabı olarak da ya bunu giyin ya da bunu giyin. Benim tavsiyem size bu. Kırmızı olsun. Kırmızılar genelde biraz daha iyi duruyor bana göre. Ha bak şöyle de yapabilirsiniz. Üstte illa bu kıyafetten yoksa bunu da takabilirsiniz yani. Bunu da takabilirsiniz, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu hesapta Walker seti de var. Bildiğiniz gibi.
Ama ben arkadaşlar, bu hesabın sahibi bana böyle dediği için yani böyle yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlar, neredeyse bir 9 yarım saatlik bir video oldu. Yani 9 dakikalık bir video oldu. Arkadaşlar, ben takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Bu video en az bir 5000 like ya da yok, 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bakın. Ne olur. Takip, abone bana lazım. Bakın, lazım bana. Bana lazım. Bakın size o kadar eskiden çok video atıyordum. Beğenilmediği için, sıkıcı geldiği için arkadaşlar. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Ama eğer istiyorsanız böyle uzun videolar atabilirim. Telefon sorun çıkarmadı zorun. Neyse, videomuz burada uzamadan bitsin. Yoksa sıkıntı olacak. Şarjım 39 kalmış. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.